Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz jailbreak bir telefonun bazı uygulamaların jailbreak'li olduğundan dolayı açmadığı hatasını düzeltmek için buradayım. Şu anda telefonum iPhone on bir Pro, Pro Max gördüğünüz gibi arkadaşlar ve jailbreak yapılmış gözükmekte. Arkadaşlar sürümü gördüğünüz gibi on üç on üç beş uygulamamız görüyorsunuz arkadaşlar. Telefonum şu anda jailbreak'li. Bazı uygulamaların açılmadığını göreceksiniz. Jailbreak algıladığını görecek. Mesela iki tane örnek vermek gerekirse gitti gidiyor'a basıyorum arkadaşlar. Şöyle bir hata veriyor. Sistem gereksinimleri diyor. Bu uygulama yalnızca yasal uygulama kapsamında çalışabilir. Lütfen güncel uygulamayı indiriniz diyor. Tamam dediğimde uygulama kendini kapatıyor. Arkadaşlar gitti gidiyor. Telefonun jailbreak'te olduğunu algıladığı için bize e, açık olduğu için izin vermiyor. Aynı şekilde e-nabız da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uyarı veriyor. Bu da da aynı şekilde güvenlik gerekçesiyle onaylı iOS versiyonları dışındaki iletişim işletim sistemleri sahip cihazlarda uygulama kullanmamaktadır mesajı geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, bu iki tane hatayı düzeltecek bir tweak mevcut arkadaşlar. Şimdi size onu göstereceğim. Şimdi Cydia'yı açıyoruz arkadaşlar. Cydia'da bir kaynak yüklememiz gerekecek. Şuradan arkadaşlar Wi-Fi'mi kapatıp dört G'm daha hızlı çünkü. Şurada kaynakları açıyorum arkadaşlar. Hack Your iPhone reposu olması gerekiyor arkadaşlar telefonunuzda, telefon, telefonlarınızda. Şurada adresi veriyorum. Şuradaki Hack Your iPhone reposunu eklemeniz gerekiyor. Bilmeyenler için çok basit arkadaşlar. Bu adresi, bu şu adresi şurada gördüğünüz düzenle kısmına basıyorsunuz. Buradan ekle kısmına basıyorsunuz ve şurada gördüğünüz adresi adresi yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi gelelim repomuza arkadaşlar. Paket kısmına arkadaşlar xcon yazıyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi en başta basıyorsunuz arkadaşlar. Bu uygulamamızı yükleyeceğiz. kırk ikinci betası arkadaşlar. Bunu yüklediğinizde sorunlarınız tamamen çözülecektir. Zaten şurada açıklamada belirttiği gibi jailbreak dedektörlerini tamamen kapatıyor. App Store'da yüklediğiniz uygulamalar hepsini bypass ediyor arkadaşlar. Beraber kuralım.
Onayla diyelim. Ve şu kurulum tamamlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Springboard'u yeniden başlatalım. Gördüğünüz gibi birazdan açılacak. Evet arkadaşlar. Face I D'mizi istiyor. Evet, Face I D'miz açıldı. Evet arkadaşlar, kurulum tamamlandı. Şimdi gitti gidiyor. Basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi uygulamamız açıldı arkadaşlar. Herhangi bir sorun yok. Aynı şekilde e-nabıza basıyoruz arkadaşlar. E-nabız da gördüğünüz gibi açılacak arkadaşlar. Evet. E-nabızı da gördünüz arkadaşlar. E-nabız da açıldı. Sorunumuz gidermiş, giderilmiş oldu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Merak ettiğiniz herhangi bir tweak varsa bana forumlardan, yorumlardan atabilirsiniz arkadaşlar. Size yardımcı olabilirim. Hangi e, tweak istiyorsanız, hangi, hangi tweaklerin daha faydalı olduğunu gö- görmek istiyorsanız kullanabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.